Selamlar arkadaşlar. Güzel bir hız problemiyle birlikteyiz. Bakalım sorumuza. Saatte 125 kilometre hızla giden bir trenin 10 metre uzunluğundaki vagonunun ön tarafından diğer ucuna kadar 5 kilometre bölü saat hızla yürüyen bir kişi bu süre içerisinde kaç metre yer değiştirmiş diyor. Arkadaşlar hız sorularında dikkat etmemiz gereken husus birimlerdir arkadaşlar. Bakın 125 kilometre bölü saat demiş. Bu kişinin de yine 5 kilometre bölü saat hızla trenin bir ucundan diğer ucuna gittiğini görüyoruz. Evet, soruyu iyice okuyacak olursanız bakın bir trenin 10 metre uzunluğundaki vagonun ön tarafından diğer ucuna kadar diyor. Yani trenimizin uzunluğu, şöyle bir tren yapalım bakın. Şöyle bir tren yaptığımız zaman bu kişi en uçta, en uçtan buraya kadar gidiyor. Ne kadarlık bir gidiş var? 10 metrelik bir gidiş var. 10 metrelik geriye gidiyor. Ama hızı ne? Hızı da bu kişinin hızı V'si 5 kilometre bölü saat. Saatte 5 kilometre hızla geri gidiyor. Arkadaşlar birimler önemli demiştik. Görmüş olduğunuz gibi hızınız 5 kilometre bölü saat ise o zaman birimlerin hepsini kilometre ve saate çevirmek zorundasınız. Biz formülü şu şekilde biliyoruz. X eşittir V çarpı T idi biliyorsunuz. Yani alınan yol hız çarpı hız çarpı zaman. Zamanımız, hızımız ve yolumuz birimleri her zaman kilometre, saat cinsinden olmak zorunda. Çünkü verilen ifade hızlar kilometre ve saat cinsinden. O halde bulalım. Acaba bu kişi vagonun bir ucundan diğer ucuna ne kadar sürede gidiyor? Bir bulmaya çalışalım. 10 metre demiş. Hemen kilometreye çevireceğim bakın. Çünkü hızı kilometre olduğu için birimi. Onu kilometreye çevirelim. 10 metre kaç kilometredir? Hemen 1000'e bölelim arkadaşlar. Çünkü 1000 metre 1 kilometreydi. Dolayısıyla onu 1000'e bölerseniz 1 bölü ne gelecek? 100. Demek ki 1 bölü 100 kilometre yol gidecek buraya. 1 bölü 100 aldığımız yol. 1 bölü 100'ü yazdık. Eşittir dedik. X'imiz belli. 1 bölü 100. Ne kadar hızımız? 5. Bu da kilometre saat cinsinden. Çarpı T. Peki bu T ne cinsinden çıkacak? Arkadaşlar kilometre bölü saat olduğu için kilometreler birbirini götürecek. Saat cinsinden çıkacak. Buraya da dikkat edelim. Bakın burada 5'i diğer tarafa atacak olursanız zamanımız ne gelir? 1 bölü 500. Demek ki bizim 1 bölü 500 saat içerisinde acaba bu kişi ne kadar yer değiştirmiş? O halde trenimiz tabi duracak mı? Trenimiz devam ediyor. Ben şöyle bir uzunluk yapayım tekrar bir trende. Evet. Bu kişi de buradaydı ve süreyi birazdan başlatacağım arkadaşlar. Bu arada şöyle bir yolumuz olsun. Bu yolumuz ne kadar? Öncelikle onu bulmaya çalışacağız. Tren bu 1 bölü 500 saatte ne kadar gidecek? Hızımız ne peki? Trenin hızı ne? 125 kilometre bölü saat.
Hızımız. Birimleri çok önemsiyorum. Ne kadar yol gitti bilmiyorum. Bu da x kilometre yol gitsin. Çünkü birimimiz kilometre çıkacak. Sürekli bastırıyorum üstüne. X kadar yol alsa trenimiz. Ve trenin geldiği yerde bakın ön kısmı tam şuraya gelecek. Ön kısmı burada olacak. Peki bizim bu süreç içerisinde içeride bulunan kişi nerede olacak? Vagonun en arkasında. Yani şu 10 metrenin gerisinde olacak. Trenin ucu burada olacak ama kişi arkada, vagonun en arkasında olacak. Dolayısıyla ben hemen kaç kilometre gitmişim bir bakalım. X eşittir. Hızımız 125, V'miz 125 çarpı T. T'miz de 1 bölü 500. Bakın buradan ne gelecektir? X eşittir 1 bölü 4 gelmiş oldu. 125 ile 500'ü sadeleştirecek olursak 1 bölü 4. Bu ne? Kilometre. Peki ben bunu şimdi artık metreye çevirebilirim. Çünkü kaç metre yer değiştirmiştir diyor. 1 bölü 4 kilometreyi 1000 ile çarpacak olursanız metreye çevirmiş olursunuz. Dolayısıyla bu da 250 metre gelmiş olur. Sizin treniniz buradan başladı ve 250 metre yol gitti. Ama ucu, en ucu. Peki bizim içerideki adam da 10 metre geri gittiğine göre, vagonun en arkasında olduğuna göre trenin, dolayısıyla şu kadar yer değiştirmiş oldu. Yani 250 eksi 10'dan 240 metre yer değiştirmiş oldu deriz arkadaşlar. Güzel bir hız problemiydi. Düşmemeniz açısından böyle bir soru çözmek istedim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.